Dünyaya Dair Her Şey kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.
Eski sevgilisi tarafından gizlice çekilen cinsel ilişki görüntülerinin sosyal medyada yayınlanmasından sonra büyük bir psikolojik çöküş içine giren Georgia Harrison, sosyal medya trollerinin sürekli bu görüntüleri mesaj olarak attıklarını, olanlara artık katlanamadığı için Instagram hesabını kapattığını söyledi. İngiltere'nin en çok izlenen reality show programı olan Love Island, Aşk Adası, yarışmacısı Georgia Harrison, eski erkek arkadaşı Stephen Bear'ı gizlice videolarını çekmek ve ekran görüntülerini tanıdıklarına göstermekte suçlamıştı. Özel hayatımın hiçbir gizliliği kalmadı. Yaşadığım bu olaylara katlanamadığım için sosyal medya ve telefonumu bir süre kapatıyorum. Videoları sosyal medyada yayılan Harrison, trollerin kazanmasına izin vermeyeceğini ve bir süre sonra sosyal medyaya geri döneceğini söyleyerek hesaplarını kapattı. Harrison, sosyal medya hesabından şu açıklamalarda bulundu: "Hakkımda gerçekleri ve neler yaşadığımı anlatacağım uygun zamanın gelmesini dört gözle bekliyorum. Bana ulaşmak isteyenler annem veya menajerimle iletişime geçsin." Harrison ile cinsel ilişkiye girerken gizli bir şekilde video kaydını alan ve görüntüleri arkadaşlarına yollayan eski sevgili Stephen Bear, hakkındaki tüm suçlamaları reddetmişti.